dinleyicimiz bir dua okudu tam onu ben iyi anlayamadım bir daha tekrar ettirdim ama sonu Bismillahirrahmanirrahim diye geliyor falan dedi ve hatta başı öyle geliyordu ben hatamda kalmadı denirse dedi cinlerin işte gözlerine perde iner göremezmiş falan biz kitaplarda böyle bir şeye rastlamadık gözüne perde merde falan inmez ancak kitaplarda nas felak suresi okunduğu zaman ayetel kürsi okunduğu zaman, la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim okunduğu zaman, bu surelerde ve bu kelime-i temcid deniyor, la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim, bunda nasıl bir şey varsa, yani bunlar nasıl bir dalga boyu yayınlıyorsa, bu surelerde allah Teala evet bir kelamdır ama o kelama neler yüklü biz onu bilmiyoruz. cinler uzaklaştırıyor dalga boyu. Hatta bir evde yüz ve 200 defa gece la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yani birkaç gece böyle devam ederse o eve dadanan cin bile defolu gider buyuruluyor. Yani cinciye minciye falan da gitmeye gerek yok. Bazen mesela haberlerde ekranlara şey yapıyor, haber sitelerinde görüyoruz falan. Yazık insan acıyor. Ya bir cinciye şey yapmış falan işte seni diyor keserim, biçerim, aileni bilmem neyin ne yaparım falan. Hele bir tane vardı haberlerde 400 bin lirasını almış kadının. ...yazık günah ya... ...yazık günah... ...yani... E, ...biz mesela belli bir arkadaş grubu olarak... ...Kandiller'de belli... ...böyle mübarek zaman dilimlerinde... ...bu hakikat kitabını... ...yayınlamış olduğu kitaplardan... ...yani elimizdeki imkanımıza göre alıyor ...dağıtıyoruz... ...yani hiç olmazsa birisine niye bu kitapları bu okuyun. ...mesela Saadet-i Ebediye kitabı... ...evde bulunması gereken bir kitap bu... ...Tamilman Saadet-i Ebediye kitabı... Orada cin bahsinde uzun uzun ayrıca kitaplar bunlar bildiriliyor. Ve başka bir kitap, başka bir bilgiye de ihtiyaç yok o kitaplar olunca. İslam hala kitabı da. Okunması lazım gelen bütün dualar orada var. Efendim ama ben diyor okudum da faydasını görmedim. Ya arkadaş kendini o duruma getir. E çünkü o kitapları okurken orada iman konusu anlatılıyor, ibadet konusu anlatılıyor. Hatta bir video var da adam diyor ki hanım bana namaz kıl, namaz kıl diyor diyor. Ama diyor kılmadık diyor. Baktık bu depremde diyor. Aynı şekilde minareler gitti. Zaten diyor aynı şekilde namaz kılmıyoruz ki. Minarenin ne işi var diyor. Allah diyor onlar da yıktı geçti gitti diyor. Tamam mı? Ve bir söz söylüyor. Ya arkadaş diyor ben diyor İngiltere'de çalıştım diyor. İngilizce öğrendim ama kendi kitabımı yani Kur'an-ı Kerim okumasını öğrenmedim. 20 sene çalıştım diyor. 20 senelik emeğim, malı, mülküm bir buçuk dakikada gitti arkadaş diyor ya. Bir buçuk dakikada gitti. Şimdi kitapları okursak mesela İslam Ahlak kitabının mızrak değil hal kısmında el fazı küfür bahsi var. Orada bunlar anlat şunu şöyle dersen bunu böyle yaparsan iman gider. 20 ya. sene ibadet etmişindir iman gidince senin o ameller de sıfırlayıp gidiyor. Ya bir deprem olup maddi şeylerin böyle sıfırladığı gibi bir kelam edersin bir söz söylersin amellerinde sıfırlar gider. Ya şimdi e, netice itibariyle ölüm haktır. Muhakkak gelecek. Bu depremde yakalamazsa başka bir şekilde gelecek bu. Başka bir şekilde gelecek. Bakın e, işte başında akademik kariyer olan ilahiyatçılar sarı bes olanlar bakın lapır, lapır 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 konuşuyor. Senelerdir konuşuyorlar. Dini bozuyorlar. İnsanların kafasını e, karıştırıyorlar. Hani İbrahim e, 12'imden imamdan olan eee Cevat Taki Hazretleri'nin bir sözünü naklettik de orada diyor yani cahiller susaydı sadece alimler konuşmuş olsaydı insan arasında ihtilaf olmazdı. Ya Mustafa Bey şimdi sarıklı akademik kariyerli o kadar cahil var ki lapır lapır la konuşuyor. Konuştukça da aynı şekilde dini bozuyorlar. Sadece ee, Oraya da değil. Yani demeden bir sistemse bu sistemi yetiştirdikleri yapıyor. şimdi ekranlara çıkıyor. Efem e, deprem uzmanı olarak akademik kariyerli falan. Olacak burada yakında Adana'da deprem olacak. Hatay gitti. Ondan sonra Adana sıra Mersin'de sıra Antalya'da adam sahip gidiyor. Öleceksiniz. Öleceksiniz. İstanbullular siz de aynı şekilde işte en azından 500 bin kişinin döneceksiniz falan. Bilim adamına yakışan laf mı bu? Yani korku pompalıyorsun bu, değil mi? Evet. Korku pompalıyorsun. Doğrusunu anlattı zaman arkadaşım ya. Evet biz anlattık. E sadece anlatıyorsun. Peki senin önüne proje geldiği zaman aynı şekilde kaç para alıp da burası uygun diye imza attığın oldu mu, olmadı mı? Oldu mu, olmadı mı? Yer bilimcisin ya. Nerelere bilir kişilik yaptın? Nerelere ha. uzmanlık, danışmanlık yaptın? Ha geldiler, dediler ki işte buraya bir imzaatı ver ya. Uygun ne sana falan işte görürüz seni falan. Ne kadarla gördün imza attın? Efendim hepsi böyle mi? Değil. Ama konuşanların bazılarının aynı şekilde kurcaladığın zaman altından çapan olur çıkıyor. Mesela şimdi sosyal medya dağılayan efendim yıkıldı. Sonra bakıyorsun kentsel dönüşüme karşı çıkıyorlarmış bunlar. Ha. Hele Hatay'da yapıyorlardı. Ha eylem yapıyorlarmış, direnmişler. Hatta defalarca mahkemeye vermişler. Devleti. Bugün Türkiye gazetesinde Cem Küçüğün bir yazısı var. Orada, o, yani okumayanlar okusunlar internetten falan. Bazı bu bazı deprem profesörlerinin daha önceki bazı e, bilimsel araştırmaları nasıl görmezden geldiğini, nasıl kendilerini ön plana çıkartmak için onları yok saydığını falan anlatıyor. Değil mi? Tabii. Yani çok dolayısıyla, he, dolayısıyla dolayısıyla yani biz küçükken bir şey derdi. Anne, ba, babaannem derdi. Bilhassa annem çok kullanırdı. Oğlum dedi kan devrildikten sonra akıl veren çok olur. Kanı devrildikten sonra evet. <laughs> akıl veren çok olur. Evet. <laughs> tamam. Ben dediydim de ben söylediydim de falan diye başlar aynı şekilde e, bu şekilde böyle ahkem kesen ama adamın geçmişini ile evvelini araştırdığın zaman eyvah diyorsun ha Eyvah diyorsun ki ne eyvah hem de. Dolayısıyla efendim e, e, saadeti ebedi için bahsi var. Orada bildirilen dualar var. Yani gözü falan kör olmaz merak etme. Ama bunlar okunduğu zaman allah Teala kullarını yaratmış ama bazılarına bazı şeyler özellikler vermiş ama sahipsiz de bırakmamış. Bunları okursanız hatta cin mektubu var mesela. E, tesir i Menafi kitabında var. O cin mektubu orada da var bulunabilir, temin edilebilir. Onu yanında taşırsan, hayatınız var onu yanında taşırsan, bunlar da sebeptir tabii. Allah böyle muhafaza eder. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.